Benim için o kadar mutluluk demek.
Ananı kanka sıçacağım ağzına. Ananı. Hile açmış ya bu. Eren hile bu.
<laughs>
Ananı avradı. Neredesin oğlum? Ben, ya kanka niye böyle bu map açıyoruz biz? Niye biz bu map
Kanka eğlenceli işte, videoluk map amına koyayım. Burada sıktım.
Ben eğlenmiyorum kardeşim.
Aa amına kodumun piçi seni.
Baksana adam nerede mesela?
Amına kodumun piçi.
Nerede oğlum o adam? Kafayı yiyeceğim, delireceğim ya.
Kanka ben düz çıldırtmayı çok seviyorum arkadaşlar ya. Hele hele böyle olunca.
Ya s**erim aman. Alt F dört çekeceğim şimdi kanka. Mal gibi map açıyorsun ya aslında ama. Sen başka bir map seçmiş aslında. Ya Kemal, sen geri zekalısın sen.
Oha ya, kesin hile.
Ya Kemal abi sen.
Oo.
<laughs> Bir koyacağım var ya bunu
V H Olay kaçmış, bizi trollüyor kanka. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Tamam, çok güzel açılış yaptı. Arkadaşlar bugün V S atıyoruz. Uzun zamandan sonra tekrardan video çekiyorum. Like atmayı unutmayınız. Ne kadar like? O kadar Eren'e götten gireceğim.
O, o, o kadar çok para.
Adama bak, rekabetçi de böyle oynamıyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Ee, e,
Lan dışarı. Söyleme la bir şey.
e,
Odre meydanla.
Zenciye götten.
Eren. Of. Ben de yaparsam olabilir. Ha, Eren Eren.
Orospu piç. Neredesiniz lan? Bak beni görüyor da <laughs> amına koduma piç. <laughs> Aa. Oy.
Kardeşim Mantep ya.
Ana Eren sen, sen sistemi...
Ay.
Siz artık <laughs>
Olayı anladınız beyler.
<laughs> O, olay bizde. <laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi de, ne, daha çok bu ekiple video gelmesi istiyorsa like atmayı unutmayın.
Eren senin canın niye gitti kanka?
Ha?
Ananı. Hile açmış ya bu. Eren hile bu.
<laughs> Siktir git amına kodum. Koskoca demiri kırdın.
Eren de shift basıyor ya. Kopartıyor beni ya. Eren çık oğlum yastıkların oradan.
Aha amına koydum infoyu da.
Eren adam kuruyor bombayı. <laughs> Aya Eren arkan.
Ananız. Yastıklar neredeydi lan? Ya, burada işte.
Aşağı düşecek. İyice canı kalmış.
Aşağı mı düştü? <gasps> Ananı sikeyim, ben de düşüyordum.
Kanka Eren bir sussana lan. Bir şey bak.
Ay, arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesi istiyorsa like atmayı unutmayın. Ne kadar like benim için o kadar mutluluk demek.
Ananı kanka sıçacağım ağzına.
Zenci yukarıda mı aşağıda mı?
Bilmiyorum ki.
Ya pislik yapma oğlum, söyle işte.
Bilmiyorum.
Bilmeyeyim aga, bilmeyeyim bilmeyeyim. Ha, bomba kurmak da şimdi karaktersizliktir hocam.
Yo.
Yeah.
Arkadaşlar bu aşağıda mı yukarıda mı?
Kanka haritayı haritayı bilmiyoruz ya.
Oy!
Eren öl bari, para gelsin.
Piço.
Gidiyormuş tamam.
Peki arkadaşlar e, böyle
Düşmüş müdür bombanın etkisi? Lan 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 lan.
Heh.
böyle bir sürü map'ler gelecek zaten.
Eren bana bir
Rekabetçi yoldaş falan gelsin mi? Sence rekabetçi yoldaş akar mı? Onları da yazarsanız mutlu olurum. Yeni işlemcim gelecek. Yayınlara da başlayacağız. Bu orospu, orospularla karşıda V S atmak da çok.
Kanka bunun olayı ne? Nereden çıkabiliyorsun? Ben kafayı yiyeceğim ya.
Kanka ben de onu bilmiyorum ki işte amına koyayım. Kocaman map.
Eren ne yapıyorsun lan orada?
Yukarıda yukarıda bir demir kırdı bu amcık.
Yatıyorum kanka.
<laughs> Kardeşim kalksana, eve gideceğiz ya.
Ya zenci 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 Allah için bir ipucu ver lan, nerede?
Üst.
Ne kadar üst?
Çok üst. <laughs>
Benim base onun basesi.
Eren dur.
Ah. Amına koydum.
<laughs>
Evet.
Benim babam sekiz köşe kasketiyle omuzunda sakosuyla hey.
Kanka.
Siktir git ile amına koyduğum piçi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Böyle ise mi atılır? Zenci piç. Normal rekabetçi de oyna desem böyle oynamaz.
Öyle
Yok böyle oynuyor.
Oy, ego tatmin bro.
bir
Aa, birisini gördüm. Aa, abi adam kamufle olmuş koltuğun üstünde.
Ha.
<laughs> Ben, ben de sen beni izliyorsun zannettim lan.
Kardeşim adam uyuyor.
Allah Allah. Tamam git bana şuradan bir taş bul al.
Bana oradan bir kısa parlament. Ananı avradı. Neredesin oğlum? Ben... Ya kanka niye böyle bu map açıyoruz biz? Niye biz bu map açıyoruz?
Kanka eğlenceli işte, videoluk map amına koyayım. Burada sıktım.
Ben eğlenmiyorum kardeşim.
Aa, amına kodumun piçi seni.
Baksana adam nerede mesela?
Amına kodumun piçi.
Nerede oğlum o adam? Kafayı yiyeceğim, delireceğim ya.
Kanka ben düz...
Biz keyif almamak.
Nereden sıkıyor ya?
Burada.
Aa!
Vurdum onu, vurdum Eren sakin.
Ananı sikeyim.
Vurdum Eren onu sakin. Vuramamışım.
Yakında bir tanesi.
Allah Allah.
O ne ya? Hile değilse bir şey bilmiyorum. Açmış ola ki oynuyor.
Ya siktir git Allah'ını seversen kanka ya.
Aa. Abi git işine ya.
Gitmeye doyamadım. Kanka bir şey söyleyeceğim peki. Tower Net videosu sarar mı sarmaz mı?
yüzde yüz sarar bu arada. Beni bile YouTube'da sarıyor.
Ya bundan sonra arkadaşlar bundan sonra amına kodumun amına kodumun piçi seni.
Şurada.
Deli olacağım. Nerede bu herif?
Nerede oğlum bu?
Kardeşim benim mermilerim gitmiyor.
Eren nereye gitti lan? O sıktığım kimdi benim?
Bilmem.
Sensin değil mi amına kodum, bilmem dediysen kesin sensin. Öldüm.
Şurada şurada.
Ne yapıyorsun lan amına kodum, dur aşağı düştüm, aşağı bekle bekle. Kanka bekle bekle. <laughs> Aşağı düştüm amına.
Öldüm ananı avradını.
Eren nereden gidiyoruz Eren?
Üste çıkacaksın kanka.
Kanka ya.
Öldüm.
Eren var ya bok gibi düştüm seni kork.
Sol sol. Peki.
Neyi ben anlamadım.
Ayan. Ayan öldü. Ananı. Kanka ben çıkıyorum ya. Ben bu map oynamam ya.
Ya, ya siktir git amına koyayım ya.
Abi o adam nereden nereye gelip gidiyor ya?
Ağlama. Kanka hayır çıkma Eren, video çekiyoruz kanka.
Bilmiyorum.
Oo ağlama ya bak.
Çık oğlum, ben bu map'i bilmiyorum anasını satayım. Nereden pikleneceğini bilmiyorum. Deli oluyorum ben, sinir oluyorum.
Kardeşim çok basit kanka. Ses ka ananı bak mesela duydum orayı kırdığını kanka. Şu an yukarımdasın. Abi ses kas. Hiç mi sana baban anan öğretmedi ses kasmayı?
Hayır.
Spiderman misin sen ya?
Taksim'in Spiderman'iyim ben. Eren kolunu gördüm de vurmayacağım kanka. Aa!
Olur amına.
Ah, ölmedi.
Ben şu an hiç keyif almıyorum. Gerçekten hiç keyif almıyorum şu an.
<laughs> Ya kanka Allah'ını seviyorsan basit mi?
Gel öldür yani.
Aa.
Kardeşim izledim map'leri açıyorsun burada sonra basit diyorsun ya.
Kardeşim aa ağlıyorsun tamam aa, e, tamam ekibi ağlattım arkadaşlar tamam.
<laughs> Allah Allah.
Kardeşim bu kadar ağlama ya. Aa! Eren'i çıldırtmayı çok seviyorum arkadaşlar ya. Hele hele böyle olunca.
Ya aman. Alt F dört çekeceğim şimdi kanka. Mal gibi map açıyorsun ya aslında ama. Başka map geçmiş aslında. Ya Kemal, sen geri zekalısın sen.
<laughs>
Sen harbi geri zekalısın.
Oğlum ne oldu? Kanka bak ya hakaret etmeye başladın lan sen bana.
Çok sinir oldum. Gerçekten çok sinir oldum.
Kanka bana niye sinir oluyorsun oğlum sen? Oğlum
Ya açtım map'e bak anasını sattım. Neredesin gözükmüyor. Ah bak. Heh, öldür anamını. Ah, öldür la öldür. Ah teslim oldum ama.
Connection failed diyor la.
ya.
Oha ya kesin öyle. Oo.
Ya Kemal abi sen. <laughs> Bir koyacağım var ya monitörü.
V H Olay kaçmış bizi trollüyor kanka.
Elim ayağım titredi amına koydum, çok korktum. Bu merdiven sesi nereden geldi lan? Birisi bir yere çıkıyor.
Benim shift tuşu çalışmıyor galiba ya.
O kim oğlum? Ya bırak onu. Hadi o orada. Diğeri nerede? Aa duydum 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 duydum. Aç aç o scope'u aç.
Kanka.
B! B! Amına koydum. B! Diğeri neredeydi?
<laughs> Kemal başka map'e geç hadi vallahi.
Desene.
Oradan piklersen beni vurmayacaksın. Nereden malum?
Bunu hiç bilemezsin.
Eren! Videolar gelmesi istiyorsa like atmayı unutmayınız. Ne kadar like o kadar böyle videolar gelecektir. Eren Baba'yı çıldırttık. Bu da bizim için bir başarıydı. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsa like atmayı unutmayınız. Eren'im öpüyorum.
Ya.
Ben dedim kanka buraya kaçmış diye.
<laughs>